Oo.
Oo.
Ananı.
Gidiyordum abi.
Lan! Öldüm. Ulan
<laughs>
Aa, lan.
Lan ben de gittim.
Kaç kişi öldü?
Hepimiz öldük de bize verdi.
3, 4, herkes öldü oğlum orada.
Harbi mi?
Herkes öldü yazdı benden.
Koyuk ya.
Oğlum Ali'ye vursam uçacak ya. Ay ay.
Bu ne lan?
Evet hepimizin arabası aynı baksana.
Ha aynen. Ha hepimiz Wagner almış.
Değil mi? Ay amına koyayım.
Fıl arabası lan bu. <clears throat> Avcının çocuk arabası.
Ananı.
Of.
Dıkşın.
Ay amına
Şey dıkşını gördün mü abi? Dıkşın. Atış. At.
Bırakla bırakla.
Oğlum yavaş amına.
Ne kalsın orada bırak.
Dur dur.
<laughs>
Dur dur şöyle şöyle
Ya Allah.
Ben alana gidiyorum, siz tutun orada.
sonra gireriz alana, dur dur.
Kalsın orada bırak.
Lan yavaş amına koduklarım. Girdim. <laughs> Ölüyordum ama.
Abi bir koydum direkt duvara yap.
Ne güzel uçtun oğlum orada. Bir arkadan çalışıyor ama.
Bekleme orada.
Ağzına sıçayım.
Sana ne lan, bekledim.
Tut sen de ya.
Vurmayın amına koyduklarım.
Al işte lan.
Hop!
<laughs>
Oo.
Ali ya.
Ya
Hadi üstüne çıktım gene.
Ne güzel uçtu lan.
ya Burhan olarak bana doldu bu sefer.
Hey sana kaç.
Hayır lan.
Lan amına koyayım. Lan dursam ölmüyordum ha.
Abi sen niye durdun ki orada, ben anlamadım.
Aynen. Güzel.
Neredesin Allah aşkına ya?
Yok ben onu atlayacaktım da.
Ya abi siktir git Allah aşkına siktir git avcı ya.
Sonra duracak.
Sen orada niye durdun ben onu anlamadım.
Hasta mısın nesin abi? O nasıl bir ses?
Yok Burhan'ı attırmak için ya. Burhan sonra gaza basmasaydım ben de gitmeyecektim.
Düşüşünüzü gördüm mü arkaya bakın.
Ama alana da yetişemezdin zaten.
Yok ya ettirdim onu.
Hı.
<laughs> Oradaki tam.
Ben sandım acaba Burhan sana vuracak da sen uçarak gideceksin, Burhan orada mı kalacak diyecektim.
Oğlum senin Covid mutasyonlu herhalde. Bu nasıl bir ses amına? <laughs> Manyak herif.
Abi,
Sen kime vurmaya çalışıyorsun?
ha, at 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 at.
Alma onu içeri, alma oğlum.
Lan lan lan.
Ali gene uçtu.
Ya abi,
Ali ya yine.
<laughs>
abi arabanın önü rampa gibi bir gittim uçtum ya.
Ali bizden ya.
Oğlum Burhan'ın arabasına gitmeyin. Islak ıslak kayıyor adam amına koyayım. Kaç ya.
Harbiden kayıyor ya. Burhan terledin gene.
Hadi hepimiz rampadan. Bloklamayın da uçalım.
Ya oğlum yapmayın şu hareketi ya.
<laughs>
Koyayım ya. Ali ne yaptın oğlum
Oo.
Aha ben kıyıdayım.
ben gittim ya.
Aha.
Lan Keşo sen nasıl düşmedin lan?
Oo.
Oğlum harbi ben nasıl düşmedim?
Ben düştü zannettim.
Oğlum dursanız amına koduklarım. Bak bak. Sizden dert oldu.
Gir Burhan alana gir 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 gir.
<laughs> Yetişir.
Hayır. Ananı sikeyim ya.
Yoo.
Ay Yavaş yavaş.
Abi artık var ya iyice gaza geldik ya abicim. Sürekli çıtayı arttırıyor.
Hadi lan gel. Şey çarpacak.
Ya siktir lan.
Aa harbi.
O da gitti ya. Abi siktir gidin ya, çıldıracağım.
Sese bak Allah'ım yarabbim ya.
Oğlum şu an var ya Ali'ye malzeme çıkmaktan başka bir şey yok. Tek Ali seviniyor şu an.
Gene aynı arabayı seçtik Allah'ım. Ha yok.
Bu nasıl bir rampa lan?
Aynen.
Ha yok şey Burhan ilk farklıymış.
O ne lan?
Amına.
Oha.
Benimki tank gibi lan, bu ne?
O araba.
Bana da
Senden oğlum lan ben duydum.
Ben de duyuyorum lan.
Hadi be.
Lan.
Lan düşeceğim oğlum, düşeceğim ya.
Aha biri de.
Ayağım.
Oğlum, aha o da düştü. Sikeyim.
<laughs>
Sonra benim
Herkesi birden mi attım aşağı?
Oğlum biz Eyaz yapıyoruz, Ali hırlıyor amına. Of, başım ağrıdı. Oh.
Burhan bunu beğendi.
Dislike.
Ananı.
Ay yavrum.
<laughs> Biz niye uçtuk lan öyle?
Sultan Devlet oluyor sonra bak. Baba.
Ama alana gelsene.
Geldim geldim.
Oo. Oo.
Lan keşke.
Keşke öldün ama.
Öldü.
Ölmedim ölmedim, Ali öldü.
Oo.
Az.
Lan ben de önce vay ya.
Oğlum.
Ya ay bu. Bak Buran iki de aynı şey.
Oğlum hep Eaz'dan sonra ölüyorsun ama.
<laughs> Ya Buran sikeceğim dalağına. Oğlum hep Buran'ın yüzünden ölüyorum ya.
Baba kaçar.
Güzel taktik.
Ya hani ACT3'te Çernobok çalarken bir tane araçlar götüne götüne giriyor ya. Burhan aynı onun gibi.
Çernobok mu?
Burhan aynı onun gibi amına.
Ah, ah, ah.
İşte bu. <laughs>
Güzeldi.
Ne yapıyorsunuz oğlum ya?
Oğlum burada var ya kıyamet kopuyor. Sen bütün her şeyi kaçırdın amına koyayım. Şu bir saat.
Ne oynuyorsunuz?